Rüyaların bilimsel açıklaması nedir? Merhaba herkese. Bugün rüyaların bilimsel açıklamasını keşfedeceğiz. Rüyalar, uyku sırasında deneyimlediğimiz karmaşık ve etkileyici zihinsel olaylardır. Peki rüyaların bilimsel açıklaması nedir? Gelin daha da derine inelim. Öncelikle rüyaların ne olduğunu tanımlayalım. Rüyalar, uyku sırasında bilinçaltımızın yaratıcı ve imgelerle dolu dünyasına giriş yapmamızı sağlayan zihinsel deneyimlerdir. Rüyalar genellikle gerçeklikle benzerlikler taşırken, bazen mantıksal sıralama ve zaman algısı gibi kurallara uymazlar. Rüyalar, duygusal tepkiler, görsel imgeler ve hatta kokularla birlikte gelir. Peki rüyaların bilimsel açıklaması nedir? Birçok araştırma, rüyaların beyindeki aktivitelerle ilişkili olduğunu göstermiştir. Rüyalar genellikle hızlı göz hareketi uykusu sırasında ortaya çıkar. Uykusu, uyku döngüsünün bir aşamasıdır ve beyin aktivitesi olağanüstü derecede artar. Beyin bu sırada canlı rüyaları tetikleyen görsel, işitsel ve duygusal sinyaller üretir. Rüyaların işlevi hala tam olarak anlaşılamamış olsa da, bilim insanları birkaç teori üzerinde çalışmaktadır. Bir teoriye göre rüyalar, günlük deneyimlerimizin işlenmesine ve belleğin konsolide edilmesine yardımcı olabilir. Rüyalar, bilgileri düzenlemek ve anlamlandırmak için bir fırsat sunabilir. Diğer bir teoriye göre, rüyaların duygusal düzenleme ve stresle başa çıkma süreçlerine katkıda bulunduğu düşünülmektedir. Rüyaların yorumlanması, insanlık tarihi boyunca ilgi çekmiş bir konudur. Birçok kültürde rüyalar, geleceği öngörme veya mesaj alma aracı olarak kabul edilmiştir. Ancak modern bilim rüyaların sembolik anlamlarına dair kesin bir kanıt sunamamıştır. Umarım bu kısa video, rüyalar hakkında faydalı bilgiler sunmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğen tuşuna basarak bize destek olabilir ve kanalımıza abone olarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Keyifli seyirler.